Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Chandler'ı tanıtacağız. Gördüğünüz gibi oldukça enerjik bir kedimiz var. Bir önceki videoda görmüştünüz, bir anne British Shorthair'imiz vardı. sekiz tane yavrusu var diye anlatmıştım. Onlardan bir tanesi de Chandler. Şu an Chandler iki aylık erkek. Chandler biliyorsunuz Friends'teki karakterlerden bir tanesi. Burada gördüğünüz ise Korhan'ı yalıyor şu anda. Gölgeden böyle bir davranış görmediğimiz için başta garipsedik neden böyle yapıyor diye. Sonrasında internette araştırdığımızda kendini güvende hissettiğini belli etmek için yaptığını öğrendik. Aynı zamanda da ben bu şekilde yalanıyorum. Annesinden öğrendiğini bize gösteriyor anladığım kadarıyla. Biz bu şekilde yalanıyoruz. Sen de bu şekilde yalanarak kendini temizlemelisin diye bize anlattığını öğrendik. Yavru kedilerle iletişim kurmanın en kolay yolu bir oyuncak aracılığıyla iletişim kurmak. Biz de Chandler'la iletişim kurmak için bu tüylü oyuncakla başladık işe. Bu çektiğimiz videoda eve daha yeni gelmişti. İlk yarım saati bile diyebiliriz. Hani bu şekilde siz de evinize yavru bir kedi aldığınız zaman nasıl iletişim kuracağım? Çünkü ilk önce eve girdiğinde evi tanımıyor, bilmiyor. Evdeki en güvenli kuytu köşe yere saklanıyor, orada bekliyor. Çünkü kendini güvende hissetmediği için. O yüzden bu tür oyuncaklarla, ufak tefek şeylerle onun ilgisini çekip onu daha aydınlık, daha orta kısma gelip böyle oynatarak onların ortama alışmasını ve size güvenmesini, sizinle iletişim kurmasını sağlayabilirsiniz. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Yavru kediler bir aylık oldukları zaman hem anne sütü hem de ek kuru mamaya başlıyorlar. Yavru maması ama. Onlar da artık iki aylık oldukları zaman anneden tamamen ayrılıyorlar ve kuru mama, yaş mama suyla devam ediyorlar. E, yavru mamalarında da günlük belli gramaj ölçüleri var. Bulundukları aya göre alması gereken miktar olarak. Onda o veterinerlerde satılan kapları var. Kaplarda ölçeklendirme oluyor. Onu alarak doğru, doğru ölçekte günde vereceğiniz miktarı güne bölerek verebilirsiniz. Chandler ilk geldiği zaman çok fazla yemiyordu ama sonradan muhtemelen ortamın güvenli olduğunu anladığı için daha rahat yemek yemeye başladı. Huzur buldu diyebilirim. Şimdi meraklı bir Chandler göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ilkinde başarısız oldu ve o üzgün miyavlamasını yaptı ama ikinci de başardı. Dikkat ettiyseniz o tüylü oyuncak hep aramızda bir iletişim ağı olarak devam ediyor.
Bu arada size tuvalet eğitimlerinden de bahsedeyim. Anneleri yavrularına öğrettiği için Chandler bize geldiği zaman zaten tuvalet eğitimini biliyordu. Sadece ilk önce kumuyla kaka kutusunu koyduğumuz yeri gösterdik. Kumun içine koyduk hani oranın kokusunu alsın diye. Sonrasında çişi geldiği zaman, kakası geldiği zaman direkt gitti. Yaptı ve kapattı. Yani o konuda herhangi bir sıkıntı olmuyor yavru kedilerde. Köpekler gibi zor değil en azından. Gel. Gel. Yine bir öğretme ve temizlik zamanı. Bu arada dikkat etmişsinizdir, Chandler'ın göz pınarlarının olduğu yerde lekelenmeler var. Muhtemelen sekiz kardeş oldukları için anne yeterli derecede temizleyemiyordu her birini. Öyle olunca sizin de eğer evinizde aldığınız kedide bu şekilde göz pınarlarının olduğu yerde çapak birikmeleri olursa kulak çöpünü bez ıslatın. Sonrasında yavaş yavaş nasıl kendilerini sakin sakin yalıyorlar ya, aynı o şekilde yavaş yavaş irrite etmeden temizleyebilirsiniz. Bu şekilde temizleyerek ben normal haline getirdim. Bazen sürekli gözde yaşarma, akma olabiliyor. O zaman muhtemelen enfeksiyon kapmış olabilir. İşte kendi tırnaklarından ya da etraftaki bir şeyden. O zaman da veterinere götürdüğünüz zaman onlar zaten muayene ediyorlar. Gerekli görürlerse antibiyotikli göz damlası veriyorlar. Hani o da tedavi ediyor.
Teşekkürler.
O şekilde yavrularınıza yardımcı olabilirsiniz.
O da çok mutlu. Patiyi yedin ama bak.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Ee, zorlu bir yarışmaydı, güzel bir yarışmaydı. Danilo şefimizi bir kez daha alkışlayalım.
<laughs> Israrla MasterChef izliyor.
Şov yemeği.
Ne oldu? Ne oldu tatlım? Söyle bir tane. Söyle. Söyle yakışıklı.
Ya bu nasıl bir keyif? Ha? Bu nasıl bir keyif? Evet, dakikalardır aradığımız Afacan dumbbell'ın üstünde uyuyakalmış. Nasıl bir şeysin sen?
Kediler altı ay tamamlandıkları zaman erişkin hale geliyorlar. O zamana kadar tabii hızlı bir büyüme süreçleri var. O yüzden günün büyük bir kısmı, gerçekten büyük bir kısmı uyuyorlar ve eğer size güvenirlerse sizin üstünüzde uyuyabiliyorlar. Ha, herhangi bir köşede mi uyudu? Eğer gerçekten Chandler gibi insan dostuysa siz onu alın kucağınıza, evirin, çevirin. O kadar huzurlu ve mutlu oluyorlar ki. Belki de Chandler'ın sekiz tane, sekiz kişilik bir ailesi olduğu için de bu kadar dokunulmaya alışmış olabilir ama gerçekten bu şekilde alıştırabilirsiniz. Büyüdüğünde de aynı şekilde sizin üstünüzde yatacaktır ya da size yakın olacaktır. Bir şekilde temas ediyor size ve bu çok güzel bir duygu.
Genel olarak kedilerin kırmızı noktası göbekleri ve karınlarıdır. Bakın Chandler bize nasıl güveniyor. Asla umrunda değil ya, uyumaya devam ediyor. Diyor ki beni yoğur ama beni uyandırma. İstediğini yapabilirsin. Seninle huzurluyum. Sana güveniyorum. Seni seviyorum diyor. Ne oldu? Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi kalk. Kalk evimize gideceğiz. Hadi kalk evimize gideceğiz. Hadi kalk evimize gideceğiz. Hadi kalk evimize gideceğiz. Hadi kalk. Hadi kalk evimize gideceğiz. Gidelim mi? Gitmeyelim mi? Uyuyacak mısın? Hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde kaporta hakkı diye bir şey duydunuz mu?
Kaporta.
Hayır. Hayır. Buralarda sosyetik çocuk. Biz mahalledeki kaporta diyoruz ya.
Evet, tanıyor ne demek istiyor? Seyircilerimizden merakla bekliyoruz.
Ben mahalle jargonunu iyi bilirim. Bu adam da
Metin'in ilk seçiminin ben olması benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Bırak bırak istersen.
Ee, beni bir önceki düelloda yenmişti. Bu sefer de yanımda istedi. Çünkü ben ona güveniyorum, o da bana güveniyor. Öncesinde de birbirimizi tanıdığımız için birlikte ödülümüzü istedik.
Ay, iyi güzel şey şeyler olacak ya. En azından. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, Melih ve Metin bir hafta gecikmeyle aynı takımdasınız. Beraber olmak istemiştiniz zaten. Metin diyor ki Melih'e boşayı öğretirim. Yanımda dursun.
Öğretir usta, ben bir şey demiyorum. Zaten ilk üç tanesi dağılınca ben dedim bitti, evini verdik yani. Adam baktım çat çat çat. Selamünaleyküm oldu bana.
Sana kaporta attı.
Kaporta. Ayı duruyor ama.
Sana Tuğçe'ye yirmi kelime ceza dedin. Hadi hayırlısı olsun. Evet Metin, Melih'i niye seçtin söyledin esprisiyle ama gerçekten de ilk seçmende başka bir sebep de olması lazım.
Oyundan sonra gelen, aniden biten enerji sonrası kendini bırakma.
Nasıl uyuttu? Kolay mıydı?
Biraz zorlandık.
Kulağının biri aşağıda baksana. Neredesin sen? Bunun altına saklanıyorsun. Gel. Salonunuzda, yaşadığınız yerde en rahat, en güvenli ve size hakim olabileceği yerleri tercih ediyorlar. Uyuyacak mısın? Ha? Uyuyacak mısın? Saat kaç saat farkında mısın? Hı? Saat on iki. Hadi artık uyuyacağız. Uyuyacağız. Hadi bakalım. Hadi Chandler. Chandler. Hadi. Yavru kedimiz için uyku vakti. Durdun ya. <laughs>
Kendinden çok beni yaladı herhalde bu.